Bu hafta en çok Ayşe ablanın işini beğendin kız, işten anladığı üzere.
Evet, Ayşe abla dediğinin arkasını doldurdu. Tabii ne kadar bir takım eksikleri olsa bile.
Sen dün bayağı Hande'ye bir sinirlendin ama.
Hande çünkü gerçekten temizlikten anlamıyor. Küçücük evine iki tane dört tane dolabını temizlik olduğunu düşünüyor.
Bana laf sokmaya çalışacağına kendi temizliğiyle uğraşsın bence. Bence ben o eve göre gayet güzel temizlik yaptım.
Yalnız Ayşe Hanım dedi ki, laf aramızda ben laf taşıyor gibi olmayayım şimdi.
Estağfurullah, hiç olmazsın.
Şerife Hanım hafta boyunca her yarışanı savundu. Hep kendi gününü düşündü. Beklentiyi düşürmeye çalıştı, kendi gününe oynadı dedi.
Hayır.
Aman onlar da. Beklentiyi çoğalttın, alamadık. Beklentiyi azalttın.
Onlar beni galip gördüler kendilerine, o yüzden elimin hızını
Yani Şerife millete yalakalık mı yaptı?
Yok hayır, Ayşe Hanım senin gibi kötü bir tabir kullanmadı.
Alttan alttan lafı sokmuş bir kere. Bu o demek yani. Şerife milleti savundu, dedi ki yani siz de beni savunun. Bakın ben kötü biri değilim. Ha Şerife?
Şerife temizlikten anladığını düşündüler ve dedi ki
Şerife dedi ki ben adaletli olmaya çalışıyorum. Benim işim şov değil. Yalandan dedi beze, tokaya takıya takılmayın dedi. İşi yapmış mı yapmış mı siz ona puan verin.
temizliği aynen buraya sanki temizlik yapmaya değil insan analizi, kişilik analizi yapmaya gelmişler.
Karaktere puan veriyorlar dedi Şerife.
Evet, kesinlikle hala tekrar lafımın arkasındayım. Karakter özelliğine veriyorlar, birbirine olan sinirlerine dair veriyorlar. Yoksa kimse temizliğe bir baktığından değil.
Hadi bakalım inşallah bugün bakarlar temizliğe.
Kadir zaten hatırlarsan dün finalde Şerife Hanım bana böyle saçma sapan sorularla gelirseniz tepkim sert olur dedi.
Orada şey diyemedi, ağzınızın payını veririm diyemedi. Kibar kadın tabii. <laughs> Dedi ki te tepkim sert olur.
Aynen.
Şerife üst dolapların bitiyor yavaş yavaş, iyi. Şu ocağını ocağının yanlarında yaptım mı büyük iş çıkacak şuradan.
Hı hı.
Buzdolabım var yalnız, unutma. Kremle kremle kremle. Oh bak ha, nasıl güzel dolar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Vallahi şu anda güzel gidiyor. Toplamda bir saatimiz gitti. Şerife.
Ee, bir saatte neleri yap?
Arkadaşlarımıza dönelim.
Bir saatimiz gitti. Nereye yaptık Şerifeciğim? Kolay gelsin bu arada.
Üstünü yaptık. Bu taraf bitti, bu taraf bitti, bu taraf bitti. Burası bitti, burası da şimdi bitti.
Güzel.
Kaldı. Şu kısım kaldı. Çamaşır makinesi, cam, buzdolabımız var.
Bir saat gitti.
Evet, bir saat gitti.
Elinize sağlık. Suyunuzu neden değiştirmiyorsunuz?
Her dolapta değiştiriyorum. Şimdi burası bitti dedim. Siz geldiniz.
Ha, anladım.
<laughs> Bir.
Ayşe abla, her dolapta, o dolapta suyu değiştirdim.
Heh.
Bu dolaba geçtim, suyu değiştirdim. Bu dolaba geçtim, suyu değiştirdim. Bu dolaba geçtim, suyu değiştirdim. Hatta yakın mesafe olmasına rağmen gene değiştirdim. Çünkü pis ki onu pisini ona, onu pisini ona taşıyamam. Kusura bakma yani.
O yüzden sordum ben de.
Ayşe Hanım da onu istiyormuş zaten, o yüzden sormuş.
Aynen, o yüzden sordum zaten.
Bir bez yıka da bir Ayşe abla bir görsün bakalım. Şu bez yıkama konusu bir haftanın başından beri bir tartışma.
Hadi bakalım.
He?
Dere başına gitmek lazımdı.
İşte bu, işte bu.
Ezo gelin derede çamaşır yıkıyor.
İşte bu yani.
Şerife'ye bez yıkamalar yakışır.
Ayşe abla.
Alkış, işte bana bununla gel.
Bir tur daha sık.
Ya işte gör.
<laughs>
Ha, eline sağlık.
Beğendin mi? Allah'a şükürler olsun. Kıbleye doğru dönüp Rabbime şükredeceğim.
Ama ama şimdi
Ayşe ablam beğendi.
Bu, bu arada soğuk suyum var.
ama şimdi şu var bak Kadir Bey.
Sıcak suyum yok.
Ee, o elinde olan bir şey değil.
Evet.
Ee, bu arada Kadir Bey, siz öncelikle ben ilk bayanda dedim ki bezele tutulmaz bele tutular diye hatırlırsan.
Evet, evet, evet.
Kendi şirvemle konuşuyorum. Kapat şunu. Lütfen. Bak kendi şirvemle konuşacağım.
Dinleyelim dur. Evet.
Bezele tutulmaz bele tutular dediğimde sen ne dedin?
Aynı ele tutulur dedim, doğru.
Doğru. Öyle değil mi?
Ele ki Hande yıkadı evine sanki kurbağalı dereye batırdı batırdı çıkardı.
Ha. Bele de tuttu tuttu çıkardı. Ben de dedim ki Hande o bez bele tutulmaz. Hande bu bez böyle tutulur, yıkanır, dörde katlanır, kullanır. Sen de dedin ki evet, temizliğin kuralı o. Bu budur yani, bu bez şey tutturmuşsunuz diyorsunuz ya. Bez şey oradan kaynaklanıyor.
Ama şu anda yaptı. Senin hoşan gitti mi?
Şu anda yaptı, hoşuma gitti.
Heh, şükür.
Eline sağlık. Alkışı da aldın.
Bak alkışları.
Yani bak demek ki yapana alkışlanıyormuş.
Yani.
Temizliği bildiğimi zaten söylemiştim.
Yani ha bildiğini belli ettin. Şimdi
Meltem.
Efendim.
bittikten sonra bakacağız.
Senin her sesin çıkmış, sen söyle, beğendin mi? Bir saat gitmiş, ele hızlı mı yavaş mı?
Yo, zamanını iyi kullandığını düşünüyorum da minik bir hatan var.
Ha neymiş o?
Onu şimdi belirtmeyeceğim. Sadece takip edeceğim.
Şunları yere atmam.
Onu da fark ettin değil mi?
<laughs> Biliyorum senin detaycı olduğunu çünkü.
<laughs> Onun adı Şerife, Şerife.
<laughs> Dün Pınar'a da aynı şeyi söyledim.
Ha bu arada tabakları da e, koyarken altlarını da sildim.
Oradan fark ettin değil mi?
Hatta öyle pislerdi ki üstleri bile sildim yani. İçim rahat etti.
Yaparsın o konuda <laughs> iyi yapmışsın.
Peki. Beğendiler, şu anlık bir problem yok.
Eline sağlık.
Haydi o zaman sizleri uğurlayalım, temizliğimiz devam etsin.
Haydi size kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olasın Pınar'cığım, Meltemciğim. Evet, bir sorun bulmadılar, gayet beğendiler şu anda Şerife.
Bir su istiyorum. Bu deterjan.
İçme suyu mu istiyorsun? Deterjanı koy dolabın içine, içme suyu mu istiyorsun?
Evet evet.
Tamam, veriyorum. Şerife, buzdolabımız var önemli, camımız var, biraz daha hızlanıyoruz. Haydi Şerife.
Kadir, sen bu kapıyı temizledin ya, bir güzel översin şimdi.
Ha, kapımı övmeyeceğim, zaten görüyorsunuz kaymak gibi oldu. Resmen <laughs> yoğurdun üstü bembeyaz. Sildim. Şimdi bir kova duru su koyacağım. Arkadan o sesçi bana kaş göz yapıyor her her diye geliyorum şimdi oraya da. Bir kova su koyacağım. Fayanslarımı son kez alacağım buğuluk kalmasın diye. Peteğe giriyorum. Peteğin üstündeki rafı temizliyorum. Temizlik son gün devam ediyor.
Enerjik başlamıştı. Dolapları da hızlı siliyordu ya da biz geldiğimizde hızlandı. O kadarını bilmiyorum. Ama ben geldiğimde hızlı siliyordu.
Belki bizi görünce mi hızlanıyor bilmiyorum ama eli hızlıydı.
Eğer temizlikten anlıyorsa dip köşe her yerinden iki saatte çıkar. Mutfağında peteği de var, onu da silmesini istiyorum.
Kız ben sana demedim mi karşıya dağlar cenderme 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 cenderme. Yarim ufak sen askere gönderme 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 gönderme. Böyle otantik türküleri de bir ben biliyorum herhalde.
Tabii canım, kimse bir şey bilmiyor. Yalnız sen biliyorsun.
Bu arada Mahmut Tuncer'i çok seviyorum. Selamlar iletiyorum ona da. Mahmut abim, halayda bir sen bir de ben. Şöyle düğünüme gelsen de senden karşılıklı bir halay çeksek.
Sahi Kadir, düğününe ünlülerden kimleri davet etmek istersin?
Mahmut abi gelsin halay çekelim. Ondan sonra cuma aklıma şu anda gelmiyor. Böyle halayla oynamalı kim var eski? Belkıs Akkale gelsin. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli. Ev hanım. Haydi üç gün oldu. Cemilem ben bu derde düşeli. Nadide Sultan gelsin. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey, bak ne kadar güzel.
Başka kim gelsin?
Güzel bir kaşık gibi gelsin.
Hırslı değil de normal bir temizlik yapar. Çünkü hani böyle hırslanıp böyle bütün yağları çıkartacağı kadar kir yok evde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.